Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle uzak çekim yapalım. Evet, yeni evimize girdik arkadaşlar. Şöyle ışığı açalım. Şöyle burada ayakkabılığımız var. Eniştem gelecek birazdan. Şöyle bakın. Bu benim çok işime yarayacak gerçekten. Baktığım evden farkı buydu. Size söylemiştim ya, ayakkabılığı var, ekstra dolabı var diye. Bu şekilde. Bunları tabii yerleşince daha net sizlere çekeceğim. Burada çekmeceler, yine burada böyle ayakkabılık. Buna bayıldım gerçekten. Şöyle bu şekilde. Girişte hemen bu tarafta salonumuz var. Şimdi sizlere göstereyim. Benim evimle aynı zaten ama 3+1 ve daha büyük. Şimdi şunları görüyor musunuz? Bakın. İşte eniştem birazdan bunları çıkartacak. Bunları alçılayacağız. Yarın da badanaya başlayacağız. Allah kısmet ederse. Onları falan eniştem söktü. Sanki bilmiyorum, cam böyle birden boş olduğu için mi bana daha büyük geldi. Manzaram aynı. Sadece benim evim şu an oturduğum bu tarafta. Ben bu taraftayım. Bakın şöyle göstereyim de. Şöyle yani. Yoksa manzara aynı. Yön farkı var. Evet, aslında bunlara sineklik falan yaptırsam, aziz Allah, ezan da okunuyor. Ezan okunurken Rabbim inşallah ağız tadıyla, huzurla oturmayı nasip etsin. Daha güzelleri sizlerin olsun. Evet, mutfağımız. Ben bunu çok beğendim. Normalde bunu alacaklardı. Okan abim rica etti bizim adımıza. O yüzden almadılar. Şöyle çok güzel. Bunu masa olarak kullanmış buradaki hanımefendi. Böyle burada çocuk olduğu için çocuk kilitleri var ama bayağı bir şeyimi alır. Görüyor musunuz? Buna bayıldım arkadaşlar. Şöyle raflar. Yine üstte dolaplar bakın. Size söz vermiştim boş ev turu gelecek diye. Hemen geldi. Şöyle dönelim. Burada mutfak. Şunları hiç ellemedim. Onların bıraktıkları zaten. Fırın yerimiz, dolap yerimiz. Bizim burada kirişimiz var. Burada kiriş yok. İnşallah dolabım sığar bakalım. Dolaplar zaten şunlar benimkiyle aynı. Böyle. Bunların içleri çok geniş. Sadece şunu sevmedim. Buraya çok yanaşık ama yapacak bir şey yok. Her evde bir kusur oluyor ama olsun. Dolaplarımız aynı zaten. Şu çok hoşuma gitti. Bakın bu şekilde. Şöyle. Bayağı bir şeylerimi alır Allah izin verirse. Bir dakika.
Bulaşık makinesi yerimiz. Bunlar yine burada dolaplarımız. Burada dolap bayağı çok. Ama ben şu gideri falan hep değiştireceğim inşallah. Bunları böyle pırıl pırıl yapacağız. Şurayı aslında ek yaptırabiliriz. Belki sonradan şöyle bir tane ek uzun yaptırabiliriz. Burayı böyle bırakmışlar. Normalde bu evlerde şurası da boş. Ama bu arkadaşlar yaptırmışlar. Çok da güzel olmuş. Yani dar bir dolap ama olsun. O görüntü de kaybolmuş. Mutfak dolaplarımın içleri benim oturduğum ev gibi değil arkadaşlar. Bayağı büyük. Rabbim sizlere daha güzellerini, daha iyilerini nasip etsin. İnşallah bu ankastre seti çıkacak. Beyaz gelecek. Aslında siyah çok güzel uyuyor ama fırını bir tek kullansam olmaz. O yüzden o çıkacak arkadaşlar. Bunu kapatamadım. Heh. Evet, evyemiz böyle büyük. Benimki gibi küçük değil. Burası bayağı bir güzel. Oraya kahve makinesini koyarım olmazsa. Ya da aslında buraya düşünüyorum ama fiş arkada. Ya uzatma kullanacağım. Şöyle balkonu çekeyim. Balkon benim şimdiki balkonumdan geniş. Bunları böyle sarmışlar. Kombimiz de şimdiki evdekinden değil. Markası böyle. Ben onu zor öğrenmiştim de artık bunu da öğrenirim inşallah. Şurası falan kırılmış ama olsun. Eniştem demin diyor ki Yeşo ben senin yerinde olsam burayı kaplatırım. Yani kapatırım diyor. Evet ben de isterim ama şimdi kaplamalar ne kadar olmuştur, camlar bilmiyorum ki. Fark ediyorsunuzdur, evdekinden büyük. Yani masa falan rahat sığar gibi geliyor. Uzun. Kapıları falan demin açtık. Ablam falan gelmiştik. Şöyle aramız var arkadaşlar. Banyomuz. Ev aynı zaten söylediğim gibi. Ben de sizinle birlikte bakıyorum. Valla ben hiç buralara bakmadım. Aynı. Birebir aynı. Şu dolaplar falan. Aynen. İnşallah hayırlısıyla yerleşmem nasip olsun. Şey de güzelmiş. Bakın havluluğu benim evde yoktu. Klozet burada. Hemen kapının arkasında. Bu şekilde. Burası da benimkinden geniş. Aynen banyo benimkinden sanki ya da benimki büyük. Evet. Benim banyom daha büyüktü. Ben şimdi uzaktan çektiğim için çok da size şimdi büyük gibi gelebilir de. Buradan da çıkalım. Burası yarişimin odası olacak. Allah kısmet ederse. Cam dediğim gibi gözüme büyük geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Yerleri falan zaten biz birazdan süpüreceğiz. Bakın burada da böyle. Görüyor musunuz? Bunları eniştem Allah kısmet ederse hepsini bana yapacak. Ben üzülüyorum şarjlı süpürge yeri deldik diye de bu ev komple delik. Sesim de yankı yapıyor. Burası büyük bir ihtimalle bizim böyle depo odamız olacak. Gönül ister ki oturma odası yapalım ama şu an yapamam zamanla. Burada da yine böyle sanırım televizyon oturma odasıymış. Burası oturma odası çok güzel olurmuş da işte. Şu an koltuk takımı falan o işlere giremem.
Burada böyle. Terlik de gacırlıyor arada. Zaten kapılarımız, her şeyimiz aynı. Evet, burası da yatak odamız. Burada bir böyle çap var. Bu giden arkadaşlar, şöyle uzak çekimi yapayım. Buraya gardırop koymuşlardı. Allah kısmet ederse gardırobı ben de böyle koyacağım. Onların yatak başı böyleydi. Biz de öyle yapacağız. Yine burada da böyle sanırım yatak odası aynasının yeri burası. Tam bilmiyorum ama biz bu eve baktık ama inanın alıcı gözle bakmadım ya. Ha bir de şunlar sıkıntı. Bunları hep eniştem ayarlayacak bana. Şöyle avize yerleri falan. Bakalım onları yapacağız. Bu duvar yine benim evdeki gibi böyle. Nasıl diyeyim, değişik bir renk. Salon beyazdı, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Evet, burası da ebeveyn banyosu. Allah kısmet ederse bu sefer ebeveyn banyosunu inşallah kullanacağım. Aynı dolabımız. Bunu orada kullanmak nasip olmadı dediğim gibi inşallah burada kullanmak nasip olur. Aa, buranın şeyi yok. Ha, çıkmış, kırılmış mı ki? Eyvah, onu söyleriz. Bu niye böyle ki? Neyse onu söylerim, fark etmez. Bunun klozeti burada, duşakabini burada. Çamaşırla kurutma yeri. Benim kurutmam şimdilik yok biliyorsunuz. Fayanslar hepsi aynı zaten. Allah kısmet ederse bir ablamız var. O gelecek temizliğe. Ben yaparım da bu ara ağrım sızım çok ya, kendime güvenemiyorum. Evet arkadaşlar, 3+1 evimiz bu şekilde. Ben geçen baktığımda lüks ev turu dediğimde şunları ben getirdim. Böyle hani niye abartıyorsun, neresi lüks diyen arkadaşlar var. Valla benim yaşadığım yerleri görseydiniz, yaşadığım evleri siz de lüks derdiniz. Bir de şöyle bir şey var. Burası normalde hamam ve saunası var arkadaşlar. Daha şu an bitmediği için yani öyle geçiyor. Bilmiyorum aslında ne istiyordum biliyor musunuz? Şu fayansı beyaz yaptırmak istiyordum. Gönlüm öyleydi, ne yalan söyleyeyim ama şu an bilmiyorum olur mu? Eniştem geldi. Kapıyı açayım. Buyurunuz. Enişteme bakın. Ev turu çekiyorum geldi. <laughs> Ev turu çekiyor. Aa, nereden aldın? Seninkini mi getirdi? Beni niye aramadın?
Seni niye arıyor?
Ben gelirdim yardıma enişte. Valla bugün anahtarı aldık. Şimdi
Kapı kapalı dursun ya, hava alsın biraz.
bak sana bir şey göstereceğim. Ebeveyn banyosunun kapısının üstü yok. Oraya çıkarmışlar. Ya kırmışlar enişte onu. Ben şimdi eniştem fırça falan getirdi. Buraları güzel süpüreceğim. Şimdi anahtarı biz acele aldığımız için o arkadaşlar süpürememiş. Bak enişte oraya. Halim biraz perişan. Dünkü videonun devamı bu arkadaşlar. Bugün zaten söylemiştim sizlere. Şeye gitmiştik. Değirmen ağzına.
Öyle şimdi eniştemle ne yapacağız? Böyle merdiven, fırça hepsini getirdi. Şöyle göstereyim. Şunları çıkartacak. Bunları alçı güzel yapacak. Yarın da Allah kısmet ederse boya seçeceğiz. Ay çok kötü görünüyorum. Şöyle yapayım. Ay çok kötü görünüyorum. Evet şöyle yapayım. Berbat bir durumdayım. Evet ev turumuz, boş ev turumuz böyle. Evim söylediğim gibi 3+1 Rabbim eşimle, çocuğumla, ailemle, tüm sevdiklerimle huzurlu bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Dediğim gibi belki de burada kalacağım veya da seneye gideceğim. Eniştem hemen kapıyı yapıyor bana. Onu yere koymuşlar, onu yapıyor. Öyle Rabbimden her şeyin hayırlısını diliyorum. Benim için mucize oldu ya gerçekten. Ben memleketimi çok seviyorum herkes gibi. Zonguldak'ta evim olsun çok istemişimdir. Ama hiçbir zaman eşime hani benim Zonguldak'ta evim olsun, Zonguldak'a taşınalım asla böyle bir şey konuşmamışızdır bile. Ama gönlümün bir köşesi böyle kalbim istemişti. Demek ki gönülden dilemişim ki Allah razı olsun eşimden de. Öyle arkadaşlar, Rabbim hayırlısıyla ödeme kolaylığı versin. Bize de şu an ev borcu ödeyen herkese de başta dediğim gibi ablam, kardeşim, Elifler, isteyen bütün arkadaşlarım hepinize daha güzelleri nasip olsun. Öyle şimdi yavaş yavaş boyamız yapılacak. Diğer aşamaları da sizlerle birlikte yapacağız. Hoşça kalın. Güzel dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun her birinizden.